İnadım adam ben.
Sen ne yapıyorsun?
Sopa yapıyorum. İnadım adam ben.
Spor mu yapıyorsun?
Evet.
Ne spor yapıyorsun?
Bak sağlamak. Dükkanlar gitmek sopulu.
Tamam.
Evet. Evet.
Bu ne sporu?
Sağlamak. Ön arkaya önüne gitmek.
Ne sporu bu?
Bak sana burada.
Ne sporu bu? Ne sporu? Anlat bakalım bana.
Bak güçlenmek sopulu.
Güçlenmek içinmiş mi bu?
Evet. Bunlar güçlenmek için.
Ne için?
Güçlenmek için.
Güçlenmek için.
Evet.
Hmm. Sen şimdi güçlendin mi?
Evet.
Bu ne içinmiş?
Sağlanmak, güçlü olmak.
N- Sallanınca ne oluyor bu?
Sağlanıyorum.
Tamam ne işe yarıyor bu? Güçleniyor musun?
Evet.
Ne için?
Böyle tutacağız, tutacağız bunu.
Tutunca ne oluyor?
Sopur, sopur yapıyor.
Ne yapıyorsun sen?
Dönüyor, dönüyor.
Anlat bak.
Tutunca dönüyor. Biz sadece böyle yapalım.
Sen dönünce ne yapıyorsun? Ne işe yarıyor bu?
Hareketleniyor.
Hı.
Dönüyor. Vay çok mutlu oldu. Telefon
Kafan dönecek şimdi ama.
Oldu.
Durmuyor.
Şimdi
Ne bu?
aç.
Ne atı?
Oyunda kaç.
Hadi. Ya baba. Spor yapıyorum.
Ne spor yapıyorsunuz?
Vücut sporu.
Ne işe yarıyor bu?
Ama bacak, ilk öncesi bununla kaslar elim. Dediklerim bu kadar yani.
Ben de topu topu yapmak güçlenmek yapıyorum.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir daha söyle.
Topu yapmak güçlenmek yapıyorum.
Ne spor yapıyorsun sen?
Bak.
Ha, bunu mu yapıyorsun?
Evet.
Bunu yapınca ne olacak?
Güçlendim.
Güçlenecek misin? Çok mu güçleneceksin? Neymiş?
Bilmiyorum.
Ne yapıyorsun?
Spor yapıyorum.
Ne sporu bu? Hı.
Spor yapıyorum. Kaya.
Çok mu güçlendin?
Dava.
Ne, ne sporu?
Güçlenmek bak. Anneni yapıyorum.
Güçlenmek için mi bu?
Evet.
Baba. E, e, hava biraz sıcak bir de serin halde bisiklet sürüyorum. Yorucu bir iş biliyorsunuz. Ama yine de sürüyorum. Spor yapıyorum böyle.
Ben sana bilir miyim?
İyidir.